Videoya hoş geldin. Bugün gluten nedir bunu konuşacağız. Gerçekten zayıflamak için sadece glutensiz mi beslenmek lazım? Yoksa glutensiz beslenme çölyak hastalarına özel bir şey mi? Bunların hepsini tam olarak anlayacaksın. Aslında gluten, arpa, çavdar, buğday gibi tahıllarda bulunan bir proteindir. Özellikle ekmeğe elastikiyet kazandıran gluten modern diyetin bir parçasıdır. Fakat son zamanlarda çok fazla gluteni suçlayan cümleler duyuyoruz. Glutensiz diyeti övenler var, glutensiz diyet yapmak zorunda olduğumuzu söyleyenler var veya glutensiz diyetin çok tehlikeli olduğundan eğer bir süre glutensiz beslenirseniz vücudun artık glutene karşı intolerans oluşturacağından bahsedenler de var. Şimdi senin kafanı karıştırmadan güzelce her şeyi açıklayacağız. Videonun sonunda da ben kendi tecrübelerimi ve danışanlarıma uygulattığım yöntemden bahsedeceğim. Fonksiyonel tıp modern tıpa zıt bir şekilde hareket ederek insanlarda tedaviye başladığı zaman bütüncül bir yaklaşımı ele alır. Yani bireyin genetik yapısını, günlük yaşamdaki alışkanlıklarını, bağırsak sağlığını, ruhsal durumunu, birçok şeyi değerlendirerek genel bir tedavi uygulamaya çalışır. Bu bakış açısıyla yaklaştığımızda glutenin yalnız çölyak hastaları için değil, daha geniş bir popülasyon içinde sağlık riskleri oluşturabileceğini anlamaktayız. Tabii ki burada bahsi geçen günümüzdeki gluten. Belki gerçekten atalarımızın yediği ekmekleri yeseydik böyle olmayacaktı. Son zamanlarda glutenin bağırsaktaki geçirgenliği arttırarak otoimmün sisteme zarar verdiği konuşulmaktadır. Bağırsak duvarındaki hücreleri etkileyerek sızdıran bağırsak oluşmasına, bununla birlikte bağırsağın bariyerinin zarar görmesine ve toksinlerin, sindirilememiş besin partiküllerinin, patojenlerin kan dolaşım sistemine geçmesine sebep olduğu anlatılmaktadır. Sonuç olarak bağışıklık sistemi bu yabancı maddelere karşı koyamaz ve otoimmün hastalıklar ortaya çıkabilir. Bu noktadan bakıldığında aslında günümüzdeki rafine unun ve rafine un içindeki glutenin belli miktarda azaltılmasının otoimmün rahatsızlıklara karşı iyi geleceği düşünülmektedir. Romatoid artrit, hipotiroid, irritable bağırsak sendromu ve buna benzer birçok hastalık bu sayede hafifleyebilmektedir. Özellikle glutenin bir bileşimi olan gliadin maddesi bağışıklık sistemi tarafından yabancı bir madde olarak algılanır. IgA, IgG ve IgM antikor seviyelerinin artışına sebebiyet vermektedir. Buğdayda bulunan lektinler, amilaz tripsin inhibitörleri sindirim sisteminde çeşitli olumsuzluklara sebebiyet vermektedir. Lektinler bağırsak hücrelerinde tutuluma ve iltihaplanmaya sebebiyet verir. Amilaz tripsin inhibitörleri ise sindirim enzimlerini bloke ederek proteinin sindirimini zorlaştırmaktadır. Bu da emilimin ve bağırsak sağlığının bozulmasına sebebiyet verir. Gluten içeren tahıllar genellikle glisemik indeksi yüksektir. Özellikle de rafine edilmiş halleri. Sürekli tahıl tüketimi insülin seviyelerinin dengesizleşmesine yol açar. Kronik olarak yüksek insülin seviyeleri insülin direncine ve ilerleyen seviyelerde tip 2 diyabete sebep olur. Özellikle tecrübelerimize dayanarak konuşacak olursak, uzun süre çok yüksek miktarda tahıl tüketenlerin kan testlerinde hep anormallikler görülmüştür. Şimdi fonksiyonel tıp yaklaşımından bahsedelim. Glutenin bireyler üzerindeki etkisini gözlemlemek için en az 2 ay boyunca diyetlerinden gluteni çıkartmaları önerilir. Bu süre bağırsaktaki oluşan zararların onarılması için yeterli bir süredir. Bu sürenin ardından tekrar gluten tüketildiğinde vücuttaki tepkiler gözlemlenebilir. Sindirim sorunları, eklem ağrıları, Yorgunluk, baş ağrıları ve diğer inflamatuar belirtiler ortaya çıkarsa glutenin kişinin sağlığı üzerinde oluşturduğu etkiler netleşmiş olur. Tabi burada uzun süre ara verdikten sonra gluten tüketildiğinde akut olarak ortaya çıkan etkileri unutmamak gerekir. Yani uzun süre gluten tüketmediğinizde zaten ilk yediğinizde biraz sizi rahatsız edebilir. Fakat kademeli bir geçiş yapmanıza rağmen yine de çok büyük problem oluşturuyorsa bunun üzerine biraz daha detaylı düşünmek gerekebilir. Aslında biz glutensiz beslenmeyi ilk başta çölyak hastalığı ile ilgili biliyoruz. Çölyak hastalığı gluten tüketimine karşı bağışıklık sisteminin aşırı tepki vermesiyle karakterize olan otoimmün bir hastalıktır. Ancak gluten duyarlılığı sadece çölyak hastalarında olmaz. Çölyak olmayan gluten duyarlılığına sahip insanlar da gluten tükettiklerinde çeşitli problemler yaşayabilirler. Örneğin sindirim sorunları, baş ağrıları, kronik yorgunluk, diğer inflamatuar belirtiler gözlemlenebilir. Sonuç olarak fonksiyonel tıp perspektifinde baktığımızda glutensiz beslenme yalnızca çölyak hastaları için değil, otoimmün hastalıkları olanlar ve bağırsak problemleriyle birlikte sindirim sorunları yaşayan kişiler için de potansiyel bir risk faktörüdür. Bireylerin gluten tüketirken öz farkındalıkla vücutlarını düzgün dinlemeleri gerekir. Tabii ki glutensiz beslenmeye geçmeden önce bir uzmana danışmak çok faydalı olacaktır. Glutensiz beslenme yalnızca buğdaydan kaçınmak değil, besin değeri yüksek alternatiflere geçmek demektir. Kinoa, kara buğday, keten tohumu, badem unu gibi tercihler sağlıklı ve besleyici olabilir. Ayrıca fermente besinler, kemik suyu ve lif açısından zengin besinler bağırsak sağlığını destekleyerek sindirim sisteminin iyileşmesini sağlayacaktır. Evet, bu videoda glutenin ve glutensiz beslenmenin ne olduğunu tam olarak anladın. Ve açıkça görülüyor ki aslında bizim yediğimiz glutenden ziyade modern buğday, rafine edilmiş un ve kullanılan tarım ilaçları bizim glutensiz beslenmeyi tercih etmemize sebep olmaktadır. Günümüz buğdayı atalarımızın tükettiği buğdaydan çok daha farklıdır. Hasat öncesinde kullanılan glifosat hormonal sistemimizi, bağırsak sağlığımızı kötü etkilemektedir. Yani modern tarımın bize verdiği zararlar açısından düşündüğümüzde gluten içeren tahıl ürünlerini ne kadar kontrollü tüketirsek o kadar karlı olacaktır. Benim düşüncelerime ve tecrübelerime gelecek olursak herkesin bilinçsizce glutensiz diyet yapması gerçekten mantıklı değil. Fakat herhangi otoimmün bir rahatsızlığınız varsa veya bağırsak sağlığınızla ilgili şikayetleriniz varsa kesinlikle glutenden fakir bir diyet yapmalısınız. Yani tahılları biraz azaltabilirsiniz ve hastalığınızın tedavi aşamasında bir uzmanla birlikte glutensiz diyet deneyebilirsiniz. Normalde kilo vermesi zor olan hipotiroid hastaları gibi otoimmün rahatsızlığı olan kimseler glutensiz diyet yaptığında gerçekten normalde verdiğinden daha hızlı kilo vermektedir. Yani bir hastalığınız varsa hızlı kilo vermek için de kullanabilirsiniz. Ama tekrar ediyorum, bilinçsizce kendi başınıza yapmayın. Ya kısa sürelerde kendi vücudunuzu dinleyerek adım adım ilerleyin ya da bir uzman kontrolünde güzel bir şekilde uygulayın. Sağlıklı, yeterli, dengeli beslenme senin en güzel ilacın olacaktır. Başka hangi konuları konuşmamızı istiyorsan yorumlarda bizimle paylaş ve benzer videolar için kanala abone olmayı unutma.